Erhan merhaba. Şu dönemde Kur'an-ı Kerim'le ilgili çok fazla yorumlar var.
Merhaba. Yeni nesil yorumlar.
Yeni nesil yorumlar. Tuğçe Işınsu, Deniz Erten, Cemal Nur Sargut. Biraz önce sana Deniz Erten'in bir videosunu izlettim ve tahammül edemedin. Devamını izlemek istemedin. Bunlarla ilgili bir açıklama yapar mısın bize?
Gerçekten bunu ben istedim. Yani bu videoyu gerçekten ben çekmek istedim. Çünkü gerçekten tahammül edilebilir değil. Şimdi <clears throat> bunlar neyin oyunu söylemek istemem ama bu da bir oyun. Bu oyunun temel senaryosu cennete gitmek. <clears throat> Yalnız cennete gidebilmek için bir taraftan taassup halindeki din inançları, bir yandan da modern yaşayıp bir takım şeyleri yapıp cennete gitmek. Bunun için de herkes referans olarak Kur'an-ı Kerim'i almak istiyor. Şimdi ben Deniz Erten hanımefendiye şunu söylemek isterim. Lütfen Ali İmran 7 ve 8. ayetlerini bir kez daha okusunlar. Onunla ilgili de bir video yapsınlar ve ben söyleyeyim o ayetleri. Yüce Allah Ali İmran 7'de ve 8'de şunu söyler. Bu kitabın, yani Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetleri muhkemdir. Muhkemin açılımı, bu kitaptaki ayetlerin pek çoğu sizin anlayabileceğiniz ayetlerdir. Bir kısım ayetler ise müteşabbihtir. Kalbinde yamukluk olanlar bu müteşabbih ayetlerin peşinde koşar.
Bu grup öyle yapıyor işte.
Bilmem. Yani Deniz Hanım bir okusun, kendini bir değerlendirsin. Yaptığı şeyin ne kadar tehlikeli olduğunu. Neyse ayeti tamamlayalım. <clears throat> Oysa ki gerçekten iman edenler, ehli kitap sahibi şunu söyler. Biz her ikisinin de Allah'tan olduğuna iman ederiz. Şeyi açmak isterim Emel, herkes onların peşinde hala. Kur'an-ı Kerim indiğinden beri tüm tefsirciler ya da bugünkü tüm bu yorumcular hep bunun peşindeler ve bundan para kazanıyorlar. Bunu da lütfen düşünsünler.
Evet.
Bak bir ayeti kerime söyleyeyim sana.
Yüce Allah der ki, cinler ve insanlar yeryüzünden ayrılmak istiyor. Diyanet buna uçmak istiyor diye de ilave etmiştir mealinde. Oysa bu büyük bir güç gerektirir. Biz bu konuda henüz fetva vermedik. Milattan sonra 550'ler, 560'lar, 600'ler o dönemde dahi bu ayette ben bu kitabı şimdi kuantum muantum çıkartmışlar, bir şeyler çıkartmışlar anlamak için.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Anladım deyip de yazılan tefsirleri lütfen okusunlar. İşte bu müteşabbih denilen ayetlerden, bu ayetler zamanı bekliyor. Neden zamanı bekliyor? Çünkü Yüce Allah şunu söylüyor. Bu kıyamet kopana kadar gelecek son kitaptır. Hala pek çok ayetin anlamını bilemiyoruz. Ben Deniz Hanım'a şu ayeti sorayım. Kuantum falan biliyor hanımefendi.
Hı hı.
Biz dünyanın çevresinden habire eksiltip dururuz. Bunu da mı anlamıyorsunuz? Ben hanımefendiye şu ayeti de sorayım. Bunu da kuantumla anlatsın. Dünya günaha boğuldu. Kıyamet kopuncaya kadar bütün milletler ya helak edilecekler ya azaba uğrayacaklar. İsra suresi 58'dir. Kuantumla bunu da anlatsınlar. Bunun içine Covid salgını da girer. Ben gerçekten samimi inanan herkese şunu söylüyorum. Kur'an'ın dışında tek bir tane ışık yok. Kur'an'da da Yüce Allah tüm iman eden kullarından şunu istiyor. Siz anlayın. Araya aracı koymayın. Çünkü ben size anlayabileceğiniz zekayı, fikri, yeterli olan şeyi verdim. Bugün dualarımız bile değişmek zorunda birileri tarafından. Yahu benim anam cahil. Bu kadın Yüce Allah'tan üniversiteyi bitirdikten sonra mı bir şeyler isteyecek? Yüce Allah benim cahil anacığıma dileklerini sen üniversite bitirmedin diye geri mi çevirecek? Suyunu çıkarttınız artık, yeter. Yani bu eskiden beri gelen klasik tarikatlarımıza şimdi çok daha modern, çok daha böyle acayip tarikatlar ekleniyor. Gerçekten samimi inananlar fikrinizi söyleyin artık. Teşekkür ediyorum Ömer, bu fırsatı verdin.